Avrupa ırkları olarak bilinen medeni ırklar. Bir kere medeni diyor bak kendisine. E tamam, bütün dünyadaki herkes medenidir.
Evet.
Yaşam mücadelesinde, ha bizim böyle bir mücadelemiz yok. Biz bütün insanları seviyoruz. Yani biz savaş içinde değiliz.
Yani savaş içinde değiliz.
Türklere karşı kesin bir galibiyet elde etmişlerdir. Türklere karşı kesin bir galibiyet. Bir boğuşma yok ki galibiyet olsun. Türkler barışsever, sevecen bir millettir. Herkese şefkatle, sevgiyle bakar. Ama eğer bedeni kuvvete geliyorsa, yani Türkler bayağı kuvvetlidir, onu söyleyeyim yani. <laughs> Dünyanın çok da uzak olmayan bir geleceğine baktığımda, yani Birinci Dünya Harbi, İkinci Dünya Harbi dönemlerini ve bu asrımızı kastediyor. Çok sayıdaki aşağı ırkların, yani Türkler, Zenciler ve Avustralya yerlileri, zaten sayıyor liste olarak.
Evet.
Hı hı.
Medenileşmiş yüksek ırklar tarafından elimine edileceğini, yani buhar haline getireceğiz diyor. Yok, ed- yok edileceğini görüyorum. İşte Amerika'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın milli devlet ideolojisidir bu kısaca. Yani Türklerin yok edilmesi, Zencilerin yok edilmesi ama özellikle Türklerin yok edilmesi birinci hedeftir. Onun için de bu Türkiye'de yaşanan bu kargaşanın kökeni budur.
Evet.
Yani devlet politikası olarak uygulanıyor. İddia edilen Ergenekon örgütü de Türklüğün karşısında olan bir örgüt. Bunu da açıkça söylüyor.
Evet.
Türk milletinin ve İslam'ın, İslamiyet'in karşısında olan bir örgüt. Dokümanlarla bunu görüyoruz.
Evet.
İddia edilen Ergenekon örgütü değil mi?
Evet.
İddianamesinin tutanaklarında var bunlar.
Evet.
Türkler Türk İslam Birliği'ni kurarak, medeniyet meydana getirerek, yüksek bir medeniyet, sevgi, şefkat meydana getirerek hem bu Darwin'in iddialarını geçersiz hale getirecek, hem de bu oyunu tam anlamıyla kökünden bozacak.
İnşallah.
Kökünden halledecek diyorsunuz.
Eğer bir on yıl daha bekleyebilirse bu arkadaşlar, on yıl, on beş yıl daha bu dediğimin doğru olduğunu görecekler inşallah.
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 İnşallah.